Ha niye bu kadar kızdım ben anlamadım ki. Adam kelepçeyi de görmedi, araziyi de aldın.
Adama isim hakkı verdin.
Ya Marina'da bir Dubai'ye verirsin adamın adını. Ya mutlu olsun diye yaptım.
Ben sana konuşma dememiş miydim?
Pardon? Sen beni başkalarıyla karıştırdın herhalde. Sen bana emir falan veremezsin de.
Bak, ben anlaşma yaptığımda karşı tarafa söz hakkı falan vermem. Ben ne istiyorsam o olur, anladın mı?
Neymiş ya sendeki hırs? Ayrıca o araziyi de benim sayemde aldın. İyi misin?
Bir yardım eder misin? Sıcak bastı, bunu çıkarmam lazım.
Tamam, tamam gel.
Kolunu kaldırman yeterliydi. Yani gömleği açmak zorunda değildin.
O zaman net konuş. Sana yardım eden de kabahat. Yavaş.